İnnel melaike, muhakkak ki melekler, tada'u ecnihateha, melekler kanatlarını selerler li talibil ilm. İlim öğrenmek isteyenler için rıdan bima yatlubu bi. Yani öğrenmek istediklerinden o kadar razı oluyorlar ki, diyelim ki şimdi bizim bu dersimiz başlıyor. Siz bir yerdesiniz, kalktınız, geldiniz bu ilim meclisinde bulunayım diye. Melekler yürüdüğünüzde veya durduğunuzda ayaklarınızın altına kanatlarını seriyorlar. Neden? Razı oldukları için. İlim böyle bir şey. İlim yağmura benzer. Yağmur nasıl ki rahmet deriz. Ölü arazilere hayat verir. Ne kadar toprak verimli olursa olsun, eğer o toprak su, yani tuzlu su da olmaz. Yani tuzlu su tarlayı öldürür, mahveder, yok eder. Yani orayı kurutur. Tatlı su olacak. Geçiyoruz. Azhiru en nikah, nikahı ilan ediniz ve ahful hıtbe, dünürlüğü gizli yapınız. Yani ey millet ben filancanın kızını istemeye gidiyorum diye debdebeye gerek yok. Ancak gittin, talip oldun, onlar da uygundur dediler. Her ikisi de anlaştı. Ondan sonra düğün geciktirmemek lazım. Hayrun nikahı eyseruha, nikahın en güzeli kolay olanıdır. Yani bir an evvel, bir ay en fazla, 2 ay çok. Yani nişanlık dönemini uzatmak kadar büyük felaket yoktur. Uzatmayalım. Bir an evvel yuvalar kurulsun. Efendim ayrıntılar sonradan çözülür. Birçok insanlar yuvasını, kilimini seriyor. Efendim döşeğini seriyor. Yuvayı kuruyor. Zamanla evi oluyor, evler yapıyor, binalar oluyor, işhanları oluyor. Çocuğuna evler alıyor. Başlangıçta var mıydı bunlar? Yoktu. Sen evlenirken bunların yoktu. Bırak döşeğini ser, yuvasını kur. Her ayrıntı dört dörtlük olacak ya, buna gerek yok. Yani her iki aile de çocuklarınıza bir an evvel yuvalar kurulsun. Efendim bu hasreti bitirin. Evliliğin gecikmesi kadar yanlış bir şey yoktur. Geciktirmek iyi bir şey değil. Hadis-i şerif ne diyor? Nikahı ilan edin. İlan nedir? Fetihtir. Mesela bir insan bir ülkeyi fethettiğinde duyurur bütün dünyaya. Ey millet, ben bu ülkeyi aldım, İstanbul'u fethettim 1453. Böyle gizli sessiz bir şekilde ben efendimiz burayı fethettik, kimsenin haberi olmuyor. Böyle bir şey yok. Özellikle duyurulur ki bak bu toprağa yan bakmayın. Yan bakmayın. Şimdi o nikahın da duyurulması, filancanın kızı benim artık iffetim namusum oldu. Artık onu efendim bir yuva olarak görün. Yani bir fetih gibi oluyor. Yani nasıl ki bir insan devlete bayrağını dikiyor, yuva kurulunca da bir bayrak dikilmiş oluyor. Onun için ilan edilmesi lazım. Ey millet vesaire diye.